Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu örgü modelimizi nasıl yaptım anlatmak istiyorum. Örgü modelimizin yapılışı çok kolay. Ee, bu örgü modelimizden çok güzel hırka, yelek, kazak ne istiyorsak yapabiliriz. Eğer değişik renklerden de yaparsak daha güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu modelimizi nasıl yaptım sizlere anlatmak istiyorum. İpimiz merserize pamuk iplik. Tığ numara iki buçuk. İlk önce zincirimizi çekiyoruz. Örgümüz ne kadar olacaksa o kadar zincirimizi çekiyoruz. Bu kadar zincirimizi çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci zincirimize doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci zincirimize batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sıra atlıyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sıra atlıyorum. İkinci sıramıza batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bir tane zincir, bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. Bir tane zincir, ikinci halkamıza batıyorum. Bir, iki ve bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Şimdi bir, iki, üç, üç defa zincir çekiyorum. Doluyorum. Buradaki halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Doluyorum. Buradaki ikili trabzanımızın üstüne batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane araya zincir çekiyorum. Aynı halkamıza batıyorum. Tekrar bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde.
Doluyorum. Buradaki iki, ikili trabzanımızın üstüne batıyorum her seferinde. Bir tane ikili trabzan, bir tane zincir. Aynı halkamıza batıyorum. Tekrar bir tane ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar doluyorum. Buraya batıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir tane zincir. Tekrar aynı halkamıza bir tane ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde son kez göstermek istiyorum. Doluyorum. İkili trabzanımızın üstüne batıyorum her seferinde. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı halkamıza bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Şimdi doluyorum. Buradaki köşemize batıyorum. Aynı halkamıza buraya iki defa ikili trabzan örüyorum. Araya zincir çekmiyorum. Buraya zincir çekmiyorum. Buradaki gibi sadece iki defa ikili trabzan örüyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört defa zincir çekiyorum. Doluyorum. Ve buradaki halkamıza araya batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyorum araya. Diğer halkamıza batıyorum. Tekrar bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir. Tekrar buradaki halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir tane zincir. Tekrar araya bir tane ikili trabzan. Gördüğünüz gibi bu sıramızı yapıyoruz. Bu sıramızı yaptık. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Bir tane zincir araya, tekrar buradaki halkamıza batıyorum araya. Bir tane ikili trabzan, bir tane zincir.
Araya bir tane ikili trabzan ve bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Bir tane zincirimizi çektim. Buradaki köşemize batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Şimdi bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum, döndürüyorum. Buradaki köşemize batıyorum ve ikili trabzan örüyorum aynı halkamıza. Şimdi doluyorum. Buradaki ikili trabzanımızın üstüne bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, tekrar aynı halkamıza bir tane ikili trabzan örüyorum. Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısı. Tekrar doluyorum. İkili trabzanımızın üstüne batıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, tekrar aynı halkamıza bir tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, bir tane ikili trabzan aynı halkamıza. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşuyor ve bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şimdi son köşemize geldik. Doluyorum. Buradaki halkamıza batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Aynı halkamıza iki defa ikili trabzan örüyorum. Araya zincir çekmeden gördüğünüz gibi aynı halkamıza iki defa ikili trabzan ördüm. Şimdi dört defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört döndürüyorum ve buradaki halkamıza batıyorum. Köşelerde bu şekilde yapıyoruz. Araya zincir çekmeden iki defa ikili trabzan örüyoruz aynı halkamıza. Buradaki halkamıza batıyorum. Tekrar dört defa zincir çektim. İkili trabzan, bir tane zincir. Tekrar araya batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını bu sıramızda da yapıyoruz. Bir tane zincir, bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, bir tane ikili trabzan.
Gördüğünüz gibi modelimiz oluşuyor Buraya kadar devam ediyorum Yine köşemize geldik Bir tane zincirimizi çektim Buradaki köşemize batıyorum Buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da yapıyorum Buradaki yapmış olduğumuz buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da yapıyorum bir, iki, üç. üç defa zincir çekiyorum Aynı halkamıza batıyorum Bir tane ikili trabzan örüyorum İkili trabzanımızın üstüne batıyorum Bir tane zincir çekiyorum araya. Tekrar bir tane ikili trabzan örüyorum aynı halkaya. Tekrar aynı şekilde ikili trabzanımızın üstüne batarak ikili trabzan örüyorum Bir tane zincir, tekrar bir tane ikili trabzan örüyorum ve bu şekilde burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da yapıyorum. Ve bu şekilde örgümüz devam ediyor Buraya kadar örüyorum Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde oluyor Modelimizden çok güzel e, yelek, hırka, kazak ne istiyorsak yapabiliriz Modelimizin yapılışı çok kolay Şöyle göstermek istiyorum Değişik renklerde de yapabilirsiniz Çok güzel yelek hırkalar yapabilirsiniz Umarım beğenmişsinizdir Umarım size faydalı olmuştur Şimdilik hoşça kalın.